izlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar, kanalımız yeni olduğu için beğenileriniz benim için çok önemli. Videonun sonunda yapacağınız tüm yorumları okuyup cevaplıyor olacağım. Uzatmadan devam edelim. Yeni tarihi karakterler olan Solgun Ağa meydana geliyor. Tarihi karakterlerin gelmesiyle meydan kızışmaya başlıyor. Osman Bey kendi ordusu ile yürüyerek ordugaha doğru gidiyorlar. Alpler Osman Bey'e soru soruyor. Beyim, şimdi ne yapacağız? Ordunu burada toplamamızda maksadımız tam olarak nedir? Osman Bey de yapacağımız bu adımlarla fütuhatı bakir bir şekilde kılacağız. Evlatlarımızın ufkunu şehadeti düğün belleyen beylerle birlikte ötelere taşıyacağız. Beyler de eyvallah beyim, sağ olasın. Senin sayende gönlümüz açıldı. Kalbimiz şahlandı. Sen başımızda oldukça bizim sırtımız yere gelmez beyim. Bala Hatun ise otağda kendince sakin bir şekilde oturuyordu. Halime ve Fatma Hatun da Bala Hatun'la konuşuyordular. Bala Hatun evlatlarına hele gelin de dizimin dibine oturun. Sizi seveyim. Halime ve Fatma Hatun da Bala Hatun'un isteğini yaparak Bala Hatun'un ayağının dibine doğru oturmaya başlarlar. Bala Hatun kızlarını severek sizlerle birlikte orducağa kuracağımız bu kilimlerle yiğit alplerimizin ve beylerimizin ihtiyacını karşılayacağız. Otağda Gonca başlarında olmakla kilim dokuyordular. Bala Hatun söze girerek kızlarım, size bir sır vereceğim. Bu kilimlerin en iyi dokunması nasıl olur biliyor musunuz? Halime ve Fatma da sorunca Bala Hatun kalbinizle yaptığınız kilimdir. Osman Bey Koca ve Hasan Bey'e emrederek tüm ordularınızı buraya doğru getireceksiniz. Hasan Bey de Koca Bey ile birlikte tüm ordularını Osman Bey'in yanına doğru getirmeye başlarlar. Ordunu ordugaha doğru getirirler. Tabii ki Yiğit Bey de bundan rahatsızdır. Osman Bey de alplere ve beylere önemli bilgileri vererek onlara ne yapacaklarını söylemeye başlar. Kızgın savaşın eşiği kapıdadır beylerim. Sulh anlaşması yapsak da düşmanlarımız kafirler yine de her zamanki gibi sözlerinde durmuyorlar. Bundan dolayı kendi hazırlığımızı tam bir şekilde yapacağız. Bala Hatun bacılarla birlikte orducağa yemek, erzak, su ve kilimleri götürürken Claudius'un askerleri onlara baskın yaparlar. Baskını gören Bala Hatun alplere haydi alpler, düşmana karşı birlikte savaşacağız. Bala Hatun evvelde olduğu gibi kendi zırhıyla birlikte düşman askerlerinin üzerine doğru ilerlemeye başlar. Düşman askerleri şaşkınlıkla ne edeceklerini bilmezken Bala Hatun bacıyan ve alplerle birlikte düşmanların üzerine doğru gitmeye başlıyor. Düşman askerleri bir bir kırılarak yere düşüyorlar. Sofya mecbur kalarak obadan gitmek kararı aldı. Sofya'nın yeni sinsi planı Osman Bey'le bir olarak imparatorla savaşmak, Halime için ya da imparatorla bir olarak Osman Bey'e karşı savaşmaktır. İmparator ise Osman Bey'in kesin hamleleri yüzünden Sofya'yı ve Claudius'u yanına çağırmak zorunda kalıyor. Sofya atlanarak Osman Bey'in obasından giderek imparatorun yanına gelmeye başlıyor. Sofya imparatorun huzuruna çıkarak beni çağırmışsınız İmparator Hazretleri. Andronikos da evet seni çağırdım. Önemli bir meseleyi konuşmamız lazım. Sofya da nedir efendim? İmparator da Bizans ve Roma için bir İttifak yaparak birlikte Türklere karşı savaşmamız lazım. Yeni bir önemli haber aldık. Türkler birleşerek büyük bir ordu kurmak peşindedir. Onun için hemen bir şeyler yapmamız lazım. Sofya'da elimden ne gelirse yaparım ama Claudius'un ihanetini ne yapacağız? Bu sırada Claudius imparatorun huzuruna doğru ilerlemeye başlıyor. Sofya şaşkınlıkla Claudius'a bakarak kızmaya başlıyor. Lakin bir şeyler yapamıyor. Yerinde donarak Claudius'a bakarken Claudius da imparatorun huzuruna gelerek imparatoru selamlıyor. Sofya imparatora ben bu adamla birlikte iş yapamam. O benim kalemi alarak askerlerimi öldürdü. İmparator da Sofya'ya söyleyerek Bizans için uyuyan Roma ruhunu uyandırmamız için birlik olacaksınız. Sofya ne diyeceğini bilemeyerek yerinde donarak imparatora doğru bakmaya başladı. Claudius ve Sofya birbirlerine bakmaya başladılar. Sofya ve Claudius imparatorun emrini kabul ederek birlik olmaya karar verdiler. Evvelde söylediğim gibi Osman Bey'in Halime için Sofya'ya imparatorla birlik olarak yanındaymış gibi davranmasını konuşmuştuk. Onun için Sofya mecbur kalarak Osman Bey'le bir olabilir ama Osman Bey Sofya'nın obadan gitmesini söylemişti. Bu demek oluyor ki Sofya Osman Bey'le değil de Claudius'la bir olarak Osman Bey'e karşı savaşacaklar. Turgut Bey ise akşam vakti beylerle konuşmaya ihtiyaç duyar. Bunun için beylerin yanına giderek beylerle konuşmaya başlar. Onlara hem nasihat hem yüreklendirerek cengi hazırlamaktır niyeti. Kardeş var ki senin başını yukarı kaldırır. Kardeş de var ki başını öne eğdirir. Zamanında öylelerini çok gördük. Bunun için sırtınız pek, imanınız yüreğinizde daim olsun. Obada ise Hasan Bey ile Koca Bey konuşurken Yiğit Bey'in halinden şüphelenirler. Çünkü Yiğit Bey Osman Bey'in kutlu davasına baş koymak istemiyordur. Bildiğimiz üzere tarihte birçok asi alpler ve beyler vardır ki Osmanlı döneminde halkın ve ordunun içinde çok zorluklar yaşatırlar. İşte bundan dolayı Yiğit Bey de onlardan biridir. Adı Yiğit olsa da kendisi Yiğit değildir. Ondan dolayı Yiğit Bey'i takip etme düşüncesi onlarda oluşuyor. Bundan evvel de Hasan Bey Osman Bey'den özür dilerken otağda Yiğit Bey'in Kuçar'la görüştüğünü ve bizi de bu görüşe götürdüğünü söyledi. Koca Bey şaşırmaya başladı. Osman Bey aslını astarını Hasan Bey'den öğrenerek Yiğit Bey'i kendisi de bilmeden takip ettirmeye başladılar. Yiğit Bey akşam olunca gizli bir şekilde obadan çıkarak hana doğru gitmeye başladı. Hana vardığında Claudius görüşerek onunla konuşmaya başladı. Yiğit Bey ne zamana kadar bu böyle devam edecekti? Claudius, Osman Bey ölene kadar sen de onun yerine geçerek saltanat sürerek güzel yaşarsın. Ben dostlarıma hep iyi davranmışımdır. En esas da bana istihbarat verenlere karşı. Claudius Yiğit Bey'den istihbarat alırken bu sırada alpler de Yiğit'i takip ederek hainliğini ortaya çıkarıyorlar. Hep beklediğimiz Solgun Ağa sahneye kendi kopuzu ile girmeye başlıyor. Kendi alpleri ile birlikte gelerek Turgut Bey'in dediği yere gelmeye başlarlar. Yere vardıklarında Turgut Bey ile görüşerek çağırdın geldin beyim, emrin başım üstüne. Osman Bey nerede göremedim. Osman Bey ise alpleriyle adımlayarak gidiyorlardı. Turgut Bey Kurt başlı Bey'le ve Solgun Bey'le birlikte Osman Bey'le birleşmeye gittiler. Hasbihal bittikten Ve yola düştükten sonra yolda da konuşmaya başladılar. Beyler istedikleri yere vardıklarında Alaaddin Bey onları bekliyordu. Gizli yere vardıklarında orada konuşarak önemli meseleleri tartışmaya başladılar. Gizli konuşma yapmaya başladılar. Hasan Bey yüreğimi şahlandırır pusatımın şakırtısı diyerek güzel bir söz söylemeye başladı. Beyler de hey maşallah Hasan kardeş diyerek destek olmaya başladılar. Bu sırada Bala Hatun da düşmanlarla cenk ederek sayılarını azaltmışlardı. Gonca düşmanlara önden hücum ederken Fatma Hatun ise arka taraftan hücum etmeye başlıyordu. Halime ise Bala Hatun'un sağ tarafında düşman askerlerine kök söktürüyordu. Düşman askerleri yok olurken zafer Bala Hatun ve Bacıyanların oldu. Solgun Ağa tarihte var mıdır diye sorarsak farklı yanıtlar bulabiliriz. Solgun Ağa karakterini oynayan Yusuf Korkmaz 124. bölümde sahneye girmiş ve 192. bölümde yani yeni bölümde yeniden sahneye girdiğini görüyoruz. Osman Bey'in yakın beylerinden olduğu dizide gösterilse de tarihte pek de göremiyoruz. Kaynaklarda bilgi edinebildiğimize bakabiliriz. Ağır ve sert bakışlı olması ile birlikte diziye çok daha renk kattığı söyleyebiliriz. Selçuklu ve Oğuz Türk kaynaklarına baktığımızda adının geçtiği çokça göremiyoruz diyebilirim. Bundan ilave Sorgun ve Solgun ismi de geçmemektedir. Muhtemelen dizinin kurgusal bölümü için ayarlanmış bir sahnedir diyebiliriz. Eski Dede Korkut destanlarında Kopuz'dan sıkça bahsedildiğini söyleyebilirim. Lakin burada yine Solgun Ağa'nın ismi hakkında bilgi veremiyoruz maalesef. Solgun karakterini oynayan oyuncu Yusuf Korkmaz aslen Bingöllüdür. Kendi sosyal medya hesabında Kuruluş Osman'ın 192. bölümünün fragmanını paylaşarak geri döndüğünü ispat etmiştir. Gelelim esas mesele olan Alaaddin Bey ile birlikte yüzlerine kömür sürterek düşmanın inine sızmaya hazırlanıyorlar. Hasan Bey de her zamanki gibi söze girerek zengin toydur, düğünüm şehadet. Haydi alpler, düşmana kiminle zenk ettiğini gösterelim. Hey gidi Hasan kardeş, ağzına sağlık. Alaaddin konuşurken Koca Bey, Alpler Kanyumaz, Aykut Savuş'la birlikte Alaaddin Bey dinliyordular. Alaaddin Bey atamın dediği gibi bu gece şu işi bitirmemiz lazım. Claudius ve Sofia imparatorun emrini aldıktan sonra ordularını alarak uçlara doğru gelmeye başladılar. Düşmanlar birleşmeye ve Osman Bey'e karşı birlenmeye başlıyordular. Bu kötü olsa da Osman Bey de boş durmuyordu. İmparatorun ordusu gelirken Claudius da Sofia ile birlikte orduya refakat ediyorlardı. Osman Bey yolda Alpler ve beylerle birleştiler. Evet, ordugaha yakın yerde konuşmayı Osman Bey yapmaya başladı. Düşmanlara karşı birlenerek fütuhat ateşini indi yakmazsa bir daha bu ateşi yakamayız. Yapacağımız birlik ve akınlarla birlikte düşmanlarımızı perişan ederek paramparça edeceğiz. Osman Bey bu hamlesiyle çevrede olan Türkmen beylerini ve tüm sancakları bir araya getirerek Türkleri güçlü kılmak istiyordu. Lakin bir sorunumuz daha vardı. Bu da Sofya denen baş belasıdır. Biliyorum çoğumuzun nefret ettiği bu kadını haddini aşmış ve kalbimizi bulandırmıştır. Sofya Osman Bey'in kendisine git hayat kur söyleyerek görev verse de Sofya yine de boyun eğmeyerek imparatorun emrine uygun adımlar atmaya başlıyor. Obaya gelerek kendini iyi göstererek bilgi edinmeye başlıyor. Osman Bey'le arasını kısmen düzeltse de bu yaptığı ahmaklık yüzünden onun başına bela olmakla birlikte sık sık içerik görmek ve attığım videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Halimeden ayrılmasına sebep olacaktır. Bölüm fragmanımız bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve paylaşımınızı tavsiye ederim.